Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız. Ben slime'ımı aldım ama arkadaşlar slime yok oldu gibi küçüldü. Şu şekilde. Şimdi ben bunu yine telefon ağzıma alıp çekeyim. Hayır. Arkadaşlar çok güzel patlıyor. Bakın. Ama şimdi ben bunu nereye sabitlesem? Ağzında mı dursa? Bir dakika, ağzıma sabitleyeyim. Şöyle arkadaşlar. Çektim. Çok zor çekiliyor. O yüzden vazgeçtim öyle çekmekten. Şöyle çekebilirim belki. Evet. Ha, bunu da tek ellerimle oynayabiliyorum. Arkadaşlar ben bayram harçlığımı biriktirdim. 1000'in üstüne bir para çıktı. Ama ben hepsini harcadım. Sadece 400 TL'm kaldı. Onunla kendi Fenerbahçe forması almayı düşünüyorum. 250 miymiş neymiş. Arkasına yazı yazdırınca ben de Büşra 58 yazdıracağım. Arkasına yazı yazdırınca da 350 mi 400 mü ne oluyormuş öyle. Şu şekilde slime'ımız da bu arada. Nereye sabitlesem? Aa, bakın bakın. Bak böyle oluyormuş. Bekleyin. Bir dakika. Şöyle sabitleyelim. Slime bildiğin yok oldu. Mi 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 mi. Bunun gibi uzun videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi son bir kişi kaldı 30 abone olmamıza.
Şimdi ben kamerayı kapatayım, kendim oynayayım. Slime'ın da ağzını kapatayım. Kapan. Arkadaşlar bu arada beni hep linçliyorsunuz. İşte o isimlerden yapıyorum, o yemeklerden yapıyorum diye. Siz de hep yapıyorsunuz. Ben sizi linçlemiyorum ki, işte seni sevmiyorum falan diyorsunuz. Sevmeyin ama yazmayın da. Abone de olmayın tamam. Ama yazmayın. Ben de onları hemen kaldırıyorum zaten. O yorumları lütfen böyle yazmayın. Ben üzülüyorum. Slime bu şekilde. Arkadaşlar ben Fenerbahçe forması almaya gidince de gösteririm. Şöyle. Şimdilik görüşürüz.